Değerli arkadaşlar, hepinize iyi günler diliyorum. Öncelikle herkese geçmiş olsun. En iyi sınav biliyorsunuz bitmiş sınavdır. İnşallah herkes dün girdiği sınavda emeklerinin karşılığını alır. Yıllardır biliyorsunuz hem siz hem aileniz hem sizi sevenler birçok emek veriyorsunuz. Dediğim gibi her şeyin gönlünüze göre olmasını diliyorum. Tabii bu bağlamda en fazla hani hem iyi dileklerini gönderen arkadaşlara hem de bütün MD Kampüs'ü takip edenlere, beni takip edenlere de sonsuz teşekkürler ediyorum. Çok güzel mesajlar alıyorum, geri dönüşler alıyorum. Tabii bizim işimiz bundan sonra kolay konuşmak. Çünkü sınava siz girdiniz. Biz sizin duygularınızı ve o günkü ambiyansınızı tabii hissetme şansımız yok ama şunu söyleyebilirim. Benim bu işle uğraştığım ve kendi girdiğim sınavı da sayarsak yaklaşık 21. yılım ve hani her yıl iki taneden dediğim gibi 42. TUS sınavım. O yüzden bu konuda hani biraz daha nacizane tecrübeme dayanarak daha iyi fikir yürütebileceğimi düşünüyorum. Sınavın ortalamanın bir tık zor olduğunu düşünüyorum. Sorularda çok güçlü, basit bile olsa güçlü çeldiriciler olan enteresan bir sınavdı. Yani çok atipik olduğunu söyleyemem ama gerçekten hani biraz zorlayıcı bir sınavdı. Sınavdan sonra biliyorsunuz etrafınızda konuşanlar çok olur. İşte şöyle kolaydı, böyle kolaydı, çalışsaydım yapardım filan. Bunlara itibar etmezsiniz zaten ama ben hani kendi dediğim gibi nacizane tecrübemle bir tık zordu. İşin MD Kampüs, Bora Demirçelik tarafına baktığımız zamansa şöyle söyleyebilirim. Biz biliyorsunuz zaten kaynaklarımızı yaklaşık 2,5-3 aydır sizlere sunma gayretinde olan bir kurumuz ve çok mutluyuz bu sınavda. Bizim baktığımız zaman 4 tane ana kaynağımız var. Biri Dahiliye Yeni Nesil Soru Kampımız. 900'ün üzerinde soru olan işte enfeksiyon hastalıkları, immünolojisi, geriatrisiyle. İkincisi Küçük Stajyer Hızlı Tekrar Konu Kampı. Aslında bu kitaba da bu sınavdan sonra hızlı tekrar konu kitabı mı demek yoksa başka bir isim mi vermek gerçekten önemli. Çünkü 22 küçük stajyer sorusunun 18 tanesinin referansı burada mevcut. Çok mutlu eden bir kaynak oldu. Sınava son bir ay kala yetiştirebildik tabii ama bizi gururlandırdı açıkçası. Ve tabii gündelik pratik için özellikle EKG, akciğer ki bundan sonra da serimize devam edeceğimiz staj sınavlarınız ve hekimlik pratik için EKG ve akciğer radyolojisinden okunan bir kaynak ve eğitim setiydi. Burada önemli diğer kaynağımız da tabii YouTube'da paylaştığımız sizinle denemelerimiz yaklaşık 360 soru, küçük stajlardan 8, dahiliyeden 8 deneme ve çok iyi geri dönüşler ve çok iyi bir konu anlatımı, aslında soru görünümlü çok iyi bir kaynaktı. Biz bunların hepsini toparladığımız zaman tabii hani söylediğim sayıları hepsini videoyla ve kaynaklarla ispatlayacağız ama başta şunu söyleyebilirim. Referanslara hepinizin o gözle baktığını biliyorum. Hepiniz inanılmaz zeki, akıllı insanlarsınız. Referanslara lütfen ya adamın kitabında var, işte adamın X şahsının işte anlatmış tarzında değil de referansın bence önemli noktası size yaptırabilip yaptıramadığıdır. Çünkü ben kitaplarda soruları yakalamak ya da başka bir arkadaşımın yakalamış olması değil, sizin gerçekte sınavda yakalamış olmanız lazım. O yüzden ben bunun gerçekten anlatımla da ilgili olduğunu, size gerçekten o bilgiyi refere edip etmemekle de ilgili olduğunu düşünüyorum. O yüzden hem videoları hem kaynakları lütfen bu bağlamda değerlendirin. Çünkü mesela hani buna soru örneği verebilirim. İki uç örnek verebilirim. Mesela sınavda aşağıdakilerden hangisi diyabetik hastada hipoglisemiye yatkınlık yapmaz minvalinde bir soru var. Şıklarda kortikosteroid kullanımı var. Şimdi steroidin hiperglisemi yaptığını ben hani sizin gibi dediğim gibi hekim arkadaşlara anlattığımı ya da yaptırdığımı düşünmem. Siz zaten onu biliyorsunuz. Ama diğer taraftan baktığımız zaman çok uç bir soru. Aşağıdakilerden hangisi gastrektomi sonrası en sık görülen komplikasyondur diyor. Şıklarda hem anemi var hem diyare var. Sizi çok arada bırakacak bir istatistik. Eğer buna bir referans olabildiyse veya yaptırabildiyse bir kaynak, bence başarı bununla alakalı. Veya işte bir mesela bu sınav için söyleyebilirim. 3 tane kemoterapatik yan etkisi vardı. Farmakoloji ağırlıklı bir sınavdı klinik anlamda da. Bu bağlamda biraz zor gelmiş olabilir gerçekten zor gelen arkadaşlara. Yani şimdi paklitakselin yan etkisinin periferik nöropati olması ve buna bu bağlamda bir vaka sorusu yazıyoruz. Paklitaksel tablo periferik nöropati yapar, alerji yapar, şunu yapar, bunu yapar ama periferik nöropati yapıp vaka olarak karşımızda gerçekten gözünüzde canlanabildi mi? Yani notta olmasıyla sizin yapabilmeniz arasında bir sinaps olması gerektiğini düşünüyorum. Yani bir etkileşim olması olduğunu düşünüyorum. Ve biz MD Kampüs olarak baktığımız zaman biz bu kısıtlı kaynaklarımızla ki yakında bunun da müjdesini verebilirim. Bir ay içinde inşallah textbook mahiyetinde bütün tecrübemle tüm yeni bilgileri de içeren hem tıpta uzmanlık sınavı için hem yan dal için önemli bir kaynakla konu kitabıyla ve video anlatımıyla karşınızda olacağız. Yani bu kısıtlı kaynaklarla biz 23 tane dahiliye sorusunun 16 tanesine referans verebiliyoruz bu kitaptan. Küçük stajyer için 22 soruda 18'e referans verebiliyoruz. Hani hızlı tekrar konu kampı dediğimiz bir kitap dediğim gibi biraz sınav şansımız da olmuş olabilir. Ama bunu da yine affınıza sığınarak tecrübemle ilgili olduğunu düşünüyorum. Çok iyi bir sınavdı bu açıdan bu kitap. Onun dışında tabii ki diğer branşlar, şimdi farmakolojiden burada birebir yakalanmış dahiliyenin yeni nesil soru kampında 9 tane soru var. Biyokimyadan yine 5 tane soru var temel bilimlerde. Patolojiden 4 tane soru var. Yani toplamda baktığımız zaman dediğim gibi anlattıklarımın dışında 70 tane soruya referans olabilecek kaynaklarla sınava MD Kampüs'te hazırlanabiliyorsunuz. Ben dediğim gibi bu tecrübemle nacizane ve MD Kampüs olarak, Bora Demirçelik olarak şunu söylüyorum. Yani herhangi bir TUS sınavında eğer MD Kampüs'te hazırlık yaparsanız dahiliye ve küçük stajyara sınavın %35-40'ına hakim olabilirsiniz. Ve gerçekten bu da oldukça başarılı bir yüzde diye düşünüyorum. Tabii burada bizim başarımızdan ziyade her zaman dediğim gibi sizin ailenizin emekleri ve başarılar önemli. Referansların hepsinin videosunu, hepsinin tekst kaynaklarını, deneme sınavında varsa deneme sınavı sorularını hepsini tek tek paylaşacağız. Ama bu bağlamda genel bir değerlendirme yapmak istedim, paylaşmak istedim. Ve tekrar başta olduğu gibi hepinize her şeyin gönlünüzce olmasını diliyorum.
Bana özelden mesaj atan, dönemediğim varsa, çünkü çok yoğun mesajlar vardı, hakkını helal etsin. Ama mutlaka tek tek dönmeye de çalışıyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.